Merhaba arkadaşlar. Her yeri Matt Hatter'ın düşmanları sardı. Ama Matt Hatter çok hasta. Kim gelecek acaba? Of, kim gelecek? Bizi kurtarmaya kim gelecek? Gel bakalım dostum. Gel dostum.
Ne kaldı?
Kapıyı açalım. Oo, örümcek adam. Matt Hatter hasta diye düşmanlarını... Sen mi geldin düşmanlarını kazanmak için?
Şunu da yapayım.
Evet. Teşekkür ederiz sana. Oo, kimi vurdun? Kimi vurdun örümcek adam? Of! İki kişiyi birden vurdun. Harikasın. Biraz daha aşağıya vurmalısın. Of, onu da vurdun. Mermin kalmadı, mermin. Hücre kalmadı.
Ne yapacağım?
Ne yapacaksın? Hücrelerini tekrar koy örümcek adam. Ya da topla ateş et.
Nerede bu?
Bakalım. Bakalım hangi düşmanlar kaldı? Medusa kalmış. Medusa'yı topla vur bakalım. Al bakalım örümcek adam. Medusa'yı topla vur. Al burada burada. Hücreyle vur bakalım Medusa'yı. Vur bakalım örümcek adam. Of, süpersin.
Sen
Harikasın.
koyacağım.
Örümcek adam.
Bunu serviden, bunu serviden, bunu serviden.
Örümcek adam. Hepsini devirebildin mi?
Sevemedim, bir tek kaldı, iki tane tek kaldı.
Tamam, onları da o zaman devir. Matt Hatter hasta olduğu için bu işi biz yapacağız.
Bunu kaldı.
<gasps> Minatör de kalmış. Minatör. Minatör, ateş topu kalmış. Oo, bir de bu yarasa adam kalmış. Bak kafasında. Kafasında bir yarasa var. Gördün mü örümcek adam? İlk önce hangini vuracaksın?
Bakın bu.
Yarasa adam ama dur ben sana yardım edeyim örümcek adam. Koyduk topunu. Hadi bakalım. Wow, süper. Harika bir atıştı. Evet, çok güzel.
İşte bunu yapsaydı.
Hapsettin. Hani?
Bunu yapsaydı.
Oo, hapsetmiş. Bakalım burada kim hapis olmuş. Bakalım.
Sen bu parçanı biz oldu.
Zombi patron, sen hapis olmuşsun.
Evet.
Yere düşenlerin hepsini oraya koyalım bence. Al bunu da hapis yap oraya.
Evet, ben.
Ben şunu koyayım. Şimdi onu da, bunu da.
Medusa. Medusa'yı da. Evet, bu kim, bunu da, yarası adamı da koy. Hepsini hapis yapalım oraya. Bakalım baston şekeri de. Evet. Mumya adam. Of, Tenerok. İşte seni de hapsedeceğiz Tenerok.
Şimdi yok, şimdi
Ve
Şimdi gel, sen konuşuyor musun?
konuşuyorum ama lütfen beni hapsetme. Gerçekten çok korkuyorum. Ah, beni de oraya koydu. Olamaz. Oo, kızıl sakal. Kızıl sakal da gidiyor.
Gitti. Bye.
Oo, tabancandaki topun nerede?
Hadi.
Minatör gel bakalım. Ama Minatörü vurmamışsın. Minatör daha ayakta. Buna bir atış yap. Ser yere şunu. Ser şunu bir yere. Evet. Oh işte Minatör. Senin işin de bitti dostum. Sen de gir hücrene. Evet, kapat şimdi hücreyi.
Onlar kaldı.
Ah, şunlar kalmış. Bunları da alalım. Hücreyi. Gelin bakayım siz de hücreye. Hepsini oraya yığdık.
Gitti.
Teşekkürler dostum.
Gitti. Gitti.
Kilitleyelim dostum, açamasınlar. Kilitledim. Hoşça kal de bakalım arkadaşlarımıza.
Hoşça kal.
Örümcek adam.
Hoşça kal. Ben de diyorum.
Geri gidiyor musun? Tamam, ihtiyacımız olursa.
Bakacağım. Bakacağım orada ben.
İhtiyacımız olursa yine gelir misin dostum?
Evet.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Teşekkür ederiz.
Buna bakacağım.
Bay bay.